İşte bu boşluk durmadan bizi çağırıyor. Kremler, pudralar, iç bunaltıcı kokular gibi. Bir kır bekçisi köpeğini sevdi. Bir çocuk delinmiş bir kovayı sürüdü. Nereye? Bir kadın bağırdı, bağırdı, bağırdı. Tam on yıl öncesine yarayacak bir sesle. Biz kadınız. Bilmeden seviyoruz bu kedileri. Seviyoruz. Bir sevilme içgüdüsüyle. Bu bizim yüzümüzde ufacık çizgiler oluyor acaba. Evet, çok değil. Konuşurken düzeltiyoruz. Orayı burayı topluyoruz. Yeri ise çocuklarımızı öpüyoruz. Ama biliyorsunuz ki gene de hepimiz, işte hepimiz, bitmenin, tükenmenin yorgunluğu içinde. Gözler mi? Tavana dikili. Hayır, pencereye. Yağmalar, sürgünler, yangınlar içinde. Çünkü bu boşluk, tüneller, çukurlar, kapacak ağızları, mağaralar, denizler, gökyüzleri değil de bu boşluk, o bir türlü dolduramadığımız o orman, dağ, kısacası evrenle. Biz bu lavanta kokularını bilmeden taşıyoruz. Biz bu tavanı bilmeden eski rengine boyuyoruz. Bu bizim terliklerimizde ufacık güller oluyor acaba. Evet, çok değil. Onları bilmeden hoşa gidiyoruz. Sormayın ama sormayın. Bilmeden aralık tutuyoruz kapılarımızı. Bilmeden bekliyoruz, bilmeden uyuyoruz sabahlara değin. Kim bilir, belki de biz tanrısıyız en olunmaz şeylerin. Bu bizim en düzenli hareketimiz, olmak. Asılıp kalmışız sokak fenerlerine. Asılıp kalmışız öyle. Görenler bizi görüyor. Görenler bizi görüyor ve gidip geliyoruz dikkatle. Doğrusu niye saklayalım? Hepimiz bunu yapıyoruz. Ama biz yaşıyorken de bunu yapıyoruz sadece. Cansız ve gidip geliyoruz dikkatle. Biz bu kendimizi boşuna soruyoruz kendimize. Boşuna asıyoruz onları. Boşuna öldürüyoruz. Bu bizim gözlerimizden ufacık şeyler geçiyor acaba. Evet, çok değil. Bakışırken düzeltiyoruz. Biz ne garip izleriz ki doluyuz, bazıyız, avuntuluyuz. Ve bizim en güzel öldüğümüzdür bu yaşamak. Ben biliyorum, yalan mı? Siz de biliyorsunuz.